Herkese merhaba. Belki fark etmişsinizdir. Bu defa yayını Kaan açmadı. Bir sorusuyla da başlamadık. Hani neden derseniz çünkü bugün yeni bir bölüm yok. Bugün bizim yaş günümüz. Bang tam bir yaşında. Benim için çok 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 önemli bir proje bu. Çünkü uzun süredir istediğim, hayalini kurduğum, hani böyle ilk bölümde de demiştim ya, parmak sallayıp akıl fikir vermekten ziyade kendi hayat deneyimimden süzdüğüm bilgiyi, deneyimi aktarmaya çalıştığım bir program. Ve bu program boyunca bir yıldır benimle olan yapımcım var. Kaan Kırıcı şu an burada. Ee, sevgili yönetmenim var Mert, birazdan onunla da tanışacaksınız. Hep merak ediyordunuz ya niye onlar hep ekranın arkasında diye. Şimdi istedim ki bugün onlarla sizi tanıştırayım. Arkadaşlar hadi buyurun gelin. Yaş günümüzü beraber kutlayalım. Oo, <laughs> pastalı.
Pastamız hazır hocam.
Harika, pastalı.
Yakıyorum hemen müsaadenle.
Şimdi güzel dilekler dileyeceğiz. Sizler için de, Bank için de, kendimiz için de.
Bank bir yaşında.
Bir yaşındayız ama üç mumumuz var. Üç dilek hakkı olarak kabul ediyorum bunu.
Evet.
Burayı kesersin, yakamadı çünkü.
Tabii efendim.
<laughs> Ben de o iş.
Mum yanmıyor. Peki. Üflüyor muyuz?
Şimdi e, çok titiz olduğu için üfleyemiyoruz.
Evet.
Elimizle, <laughs> elimizle söndürüyoruz.
Söndürelim. Bence de.
Ama dilekler hazır mı? Herkes gözünü kapattı.
Evet, hemen bir daha güncelleyelim.
Ben dileğimi diledim, hazırım.
Okey.
O zaman bir, iki, üç. Sönmüyor. <laughs> Yaşasın.
Nice mutlu yıllara Bank. Doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu yıllara Bank. Ben hemen sözü vereceğim. Kısacık kendinden bahset bize. Bir tanışmış olsun izleyici de. Bizim yönetmenimiz. Kurgularımızı, montajlarımızı yapan, o bayıldığınız efektleri oraya ekleyen, yeri geldiğinde bölümlerin başında sabahlayan kişi kendisi.
Nasıl çıkıyorum acaba? Neyse.
Boş.
<laughs>
<laughs>
Önemi yok.
Nasılmış? <laughs>
Ya.
Hadi bakalım.
Hadi.
Mert Bey.
Tamam.
Mertoski.
Herkese merhaba, ben Mert Yalman. Ee, Gökçe Hoca'nın da bahsettiği gibi Bang'in kurgularını yapıyorum ve çok severek de yapıyorum. Çünkü Gökçe Hoca'nın içerikleri benim de kafamı <laughs> oldukça açıyor <laughs> bazı konularda. Yani çok memnunum Gökçe Hoca ile çalışmaktan.
Eğleniyoruz da.
Evet, yani
<laughs> Kamera arkasında bir görseniz neler oluyor.
Kamera arkası bekliyoruz artık biz. Bir tane bir kamera arkası bekliyoruz ama.
tabii o gelecek zaten.
Evet, bir yaş özel.
Yani sürekli böyle filmlerde falan diyorlar ya, biz çekerken çok eğlendik, umarım siz de izlerken <laughs> eğlenirsiniz diye.
Ama biz eğlendik. <laughs>
<laughs> Biz gerçekten eğleniyoruz yani. Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Harika, çok teşekkür ederiz.
Nice güzel yaşlara diyeyim bir de Bank için.
Aa, umuyorum, umuyorum.
<laughs>
Evet.
Mikrofonumu alayım geri.
Mikrofon.
Evet, Bang projesi çok keyifli, çok eğlenceli. İlk hocam benimle paylaştığında da ben çok heyecanlanmıştım. Çünkü o bir fayda sunmak istiyordu. Biz de bu faydaya gerçekten doğru katkıyı sağlayabileceğimize inanıyorduk. Ee, gel zaman git zaman birinci yaşına ulaştı. Mutluyuz. İyi ki doğdun Bang. Bir yaşında. Daha nice yıllarını inşallah hep beraber kutluyor olacağız.
Umuyorum. Ben ilk bölümden beri e, iki yönetmenimiz değişti bizim.
Güzel bölümler bizleri bekliyor olacak.
Buradan onlara da selamlar olsun.
Evet, analım onları da.
Sevgili Alp ve Yasel. Emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sizin de çok yüksek katkılarınız var. Size de buradan selam olsun. Nice yıllara. Eğer bize bir doğum günü hediyesi vermek isterseniz söylüyorum.
Yorumlara bekliyoruz.
Yorumlara bekliyoruz.
Bizi izlemeye devam edin.
Beğenileri de aynı şekilde.
Evet, bu like'lar, beğeniler, abonelikler bize harika birer doğum günü hediyesi.
Abone olmayı unutmayın.
Bilhassa yorumlarınız çok kıymetli olur.
Evet.
Bundan sonra hani artık ikinci sezon olsun kod adı. Bu yeni yılımızda, yeni yaşımızda farklı görmek istediğiniz şeyler varsa, değinmemizi istediğiniz başlıklar, içerikler varsa samimiyetle söylüyorum. Onları mutlaka yorumlarda görmek isteriz. Çok teşekkür ediyoruz. Koca bir yılı beraber devirdik. Sizsiz olmazdı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Şöyle yapmıyor muyuz Gökçe Hoca şeyi?
İyi ki doğdun Bank. <laughs> Harika.
<laughs>
When every time I change, I can take some bang, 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 baby, it's my game, it's my bang.